Ezgi Ünal, ayakkabı yetmiş lira, pantolon iki yüz elli lira, çanta yetmiş lira, bluz yüz elli lira, aksesuar yüz lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pantolonun çok güzel. Çok da yakışmış. Fakat bunun üstüne o kadar kendinden star ki pantolonun üstüne böyle boğazlı, uzun kollu, transparan bir siyah triko giyseydin keşke. Ve bu kolye spor bir kolye olmaz o pantolonla. Saçın makyajın çok güzel. Ya bu bluz olmuş olmamış değil ama bu kolye mümkün değil. Ayakkabılarını göreyim.
Stiletto giydim.
Yani tabii boyundan mütevellit onları giydin. Daha aslında kalın topuklu bir şey istiyor bu pantolon ama bu sefer de gözükecekti.
Evet, gözüktü.
Tamam, bırak. Hiç kötü görünmüyorsun Ezgi. Bir ufak ufak kendine gelmeye başladın.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
E keşke bunu cuma şıklığında yapsaydın.
Cuma şıklığım da hazır.
Ay ne oldu, kendine tokat mı attın?
<laughs> Kendini ısırmış.
Ha? Kendini mi ıs- Evet, pantolon rengi çok güzeldi ama ben böyle payetlerde ters köşeyi çok severim.
<laughs>
Ee, snobe etmek adına. Üstündeki ipek bir bluz galiba. Yanıl
Ya, evet.
Jarse.
İpek şahsen.
ee, yani ipek.
İpek mi? Ha.
Ee, tam ters bir materyal olsaydı, hakikaten trikomsu falan bir şey olsaydı daha da e, muhteşem olurdu. Ben de bir tek kolyeyi beğenmedim. Saçın, makyajın, evet, ben de hep aynı fikirdeyim. Bir tek üstünde o bluzu sevmedim. Artık siyah istedim böyle bir kapan ama hiç kötü değilsin.
Daha kapalı.
Çok çok iyi geldin o dünlere göre, yani geçmiş günlere göre. Büyük olaysın yani. Vereceğim puanı da sen kendine yıldızlı bir on gibi say yani.
Öyle hisset.
Yok, öyle sayın.
Öyle öyle hisset ya.
Benim için öyle zaten.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pantolon müthiş. Çok güzel. Ama o kolye, o bluzda bu pantolonda olmaz. Hepimiz aynı zaten yorum yapacağız. Ben de aynı diyorum. Balıkçı yaka bir triko, uzun kollu, simsiyah. Hiçbir dikkat çekmeden artık üzerindeki bir şey daha alabilirdin. Dik vatkılı hep diyorum size geniş göstermek ve maskülen hava yaratmak için. Ee, çünkü tek star üzerinde o pantolon o kadar karışma gerek yok. O kolyenin hiç hiç yeri değil orada. Zaten zayıf bir şey. Yani bu payetli bu kolye olmaz. Ee, evet, stiletto giydin olabilir ama e, ne bileyim kalın topuk bir şey de daha cool durabilir bunun altında.
Diktirirken paçasını birazcık daha aslında geniş diktirmeliymişim. Paçası biraz dar olunca kalın topuk çok göründü.
Evet.
O yüzden şey yapamadım.
Diktirdin sen bunu.
Evet. Hı hı.
Çok başarılı.
Ne güzel. Yani fikir olarak e, payetin dizini ve şey renklerin de çok güzel. Üstü- Üstündeki zaten çok moda bu sezon payetler. Ee, yedi veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ezgi.
<chuckles>